Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kalbin üzerinin sıkılması, beyin korteksinin sıkılması, yani beyin korteksini zorlayarak, sıkıntı vererek onun hakkı, hakikatı, doğruları ciddi bir şekilde düşünüp analiz yaparak doğru kararlar almasını sağlamayı üzerinde duracağız ve bunun önemi üzerinde duracağız ve bunun çok az yapıldığını, insanlar tarafından fazla kullanılmayan bir kabiliyet olduğunu ama buna rağmen en önemli insanın kabiliyeti olduğunu üzerinde duracağız. Bu konuda yine bir ayet, Yunus Suresi 88. ayetle bu konuyu işleyeceğiz. Ayet mealen şu şekildedir. Rabbimiz doğrusu Musa Aleyhisselam'ın sözünü var ayette. Musa Aleyhisselam ayette şöyle diyor. Rabbimiz doğrusu sen Firavun'a ve adamlarına zinetler ve dünya hayatından mallar verdin. Rabbimiz senin yolundan saptırsınlar diye mi verdin? Rabbimiz mallarını yok et, kalplerini sık. Çünkü onlar elim azabı görmedikçe inanmazlar dedi. Bakın bu ayette Musa Aleyhisselam bir genel kanundan, genel kuraldan bahsediyor. İnsanların doğru yolu bulması, hayatlarına doğru bir şekilde yön vermeleri açısından hayatlarını doğru bir şekilde yönlendirmeleri açısından temel bir kuraldan bahsediyor. Rabbimiz doğrusu sen Firavun'a ve adamlarına zinetler, yani süsler, insanların beğendiği şeyler ve dünya hayatından mallar verdin. Ve insanların kıymet verdiği, insanların kullandığı mal ve mülkler verdin. Rabbimiz senin yolundan saptırsınlar diye mi verdin? Bakın insanların kıymet verdiği zinetler ve dünya hayatından mallar diyerek ifade edilen şeyler insanlara cezbedicidir. İnsanlar onlardan geçici de olsa istifade ettikleri için, insanlar arasında itibar kazandıkları için, insanların arasında mal mülke, makam mevkiye sahip oldukları için bunlara meyillidir. İnsan nefsi bu şekildedir.
Hiç düşünmeden nefsinin rahatına, makam mevki isteğine uyup buraya yönlenebilir. Firavun devlet adamıydı, devleti vardı ve devletinin imkanları vardı. Ve bulunduğu toplumu yöneten kişiydi. Bu sebeple yetki, makam, mevki, mal, mülk onun elindeydi. İnsanlar bu sebeple ona yönleniyorlardı. Onun akıl almaz tekliflerine inanıyorlardı. En azından inanmış görünüyorlardı. İnsan fıtratı, yaratılışı, yapısı bu şekildedir. İnsanın ilk yaratıldığı günden beri genetik yapısı değişmemiştir. Genetiğinden kaynaklanan eğilimleri, istekleri, arzuları bu şekildedir. Böyle olunca mal, mülk, makam, mevki yanlış insanların elinde olunca diğer insanlar ona uyarak onlarla birlikte, onların yoluna uyup onlarla birlikte saparlar. Böyle bir risk var. Bu sebeple diyor ki Rabbimiz mallarını yok et. Kalplerini sık. Çünkü onlar elim azabı görmedikçe inanmazlar. Bakın, insanlar rahatlıkta sapkınlığa düşme eğilimindedirler. Sıkıntı, ızdırap gördükleri zaman da hakkı, doğruyu kabul etme ve düşünme niteliklerini harekete geçirme özellikleri vardır. Bunu iyi bilmemiz gerekir. Rahatlık insanı sapkınlığa sürükleyebilir. Bundan dolayı maldan, mülkten, zenginlikten, makamdan uzak kalmamız gerekmiyor. Bunu bilerek makam, mevki ve mal, mülk sahibi olup makamı ve mevkiyi bu bilgi dahilinde çok itinalı, çok dikkatli ve tefekkür ederek beyin korteksimizi, yani kalbimizin üzerini çalıştırarak, yani düşünerek, analiz yaparak makamı, mevkiyi, malı, mülkü böyle kullanmak zorunda olduğumuz da ifade edilmiş oluyor. Musa Aleyhisselam onlar doğru yola erişmedikleri için onların mallarını yok et, kalplerini sık, onlara sıkıntı ver diyor. Musa Aleyhisselam'ın elinde mal mülk olduğu için, bir de söz, nasihat dinlemediği için Firavun böyle olduğu için Musa Aleyhisselam Firavun'la ilgili bu şekilde duada bulunmaktadır ve ona tabi olanlarla ilgili bu şekilde duada bulunmaktadır.
Biz burada işin odak noktası düşünme kabiliyetimizi kullanmamız. Bu konuda tembelliğe düşmememiz, gevşeklik göstermememizdir. Bunun için illa sıkıntılara, yokluklara düşmemiz gerekmez. İşte sıkıntıya girmeden biz kalbimizi üzerini, yani beyin korteksimizi güzel kullanırsak, yani düşünme kabiliyetimizi atıl bırakmayıp düşünme yeteneğimizi kullanarak, düşünerek, analiz yaparak, bilimsel metodolojiyle olayları değerlendirerek hayatımıza yön verirsek ve çevremizle diyaloglarımızı bu şekilde yaparsak bizim için mal, mülk, makam, mevki ilave bir büyük nimet olur. Ama değerlendirmezsek Allah Teala bunları elimizden alır ve alma sebebi de bizim doğru yola erişmemiz içindir. Bizim menfaatimiz içindir. Bunları bilelim. Bizim konumuz olan ala kalbi, yani kalplerin üzerini sık demesi de beyin korteksine burada işaret vardır. İşaret değil, beyin korteksini ifade ediyor bizzat. İşaret deyince biraz daha basit bir şekilde ifade edilmiş gibi oluyor. Doğrudan doğruya beyin korteksini ifade ediyor. Çünkü beyin korteksi karar merci. Ve ala kalbi, beyin, kalbin üzeri diyor. Beynin üzeri karar merkezi. O zaman ala kalbi derken beyin korteksi, beynin üzeri ifade edilmektedir. Bu ayetten de Yunus suresi 88. ayetle de başka bir detay bağlamında Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla Allah Teala bize kalple beyni ifade ettiği, ala kalp ile de beyin korteksini ifade ettiğini anlayabiliriz biraz düşünürsek. Bu bağlamda bizim anlayışımızı derli toplu ifade etmeye kalkarsak, sıkmak dıştan olduğundan kalp ile birlikte üzerinde ve benzeri anlamındaki ala kelimesi kullanılmıştır ayette. Görüldüğü gibi asla tekrar ve yersiz kullanım yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Bütün farklar mutlaka başka bir şeyi ifade etmektedir. Yani yeni bir ayette aynı konu işleniyorsa o konuyla ilgili başka bir fark, başka bir detay ifade ediliyor demektir. Birebir tekrar yoktur.
Geçim sıkıntısı ve benzeri şeyler kalpte sıkıntıya sebep olur. Bu etkiler beyin ve beyin kompleksinde olduğuna göre kalp beyin kompleksidir. Ayrıca beyin korteksi beynin üzerindedir ve korteks karar merciidir. Bu sebeple olsa gerek kalplerini sık derken kalplerinin üzerini sık anlamında alâ kulûbihim şeklinde ifade edilmiştir ayette. Bu şekilde sıkıntı yaşayan insanlar karar merkezi olan beyin kortekslerini kullanarak hak yoluna, doğru yola girsinler diye ayetle bu durum ifade edilmiştir. Başka ayetlerde de ne yazık ki insanlar çok az düşünüyorlar diyerek insanların düşünerek analiz yapıp isabetli kararlar alarak yaşamlarına doğru bir şekilde yön vermeleri vurgulanmaktadır. Kur'ân'da Kalp kitap dosyamızın 33. Videosunu burada bitirdik elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.